Merhaba, ben Mesut Çevik. CeBIT 2010 Hannover turumuzda Multimedya standındayız. Multimedya Toshiba'nın bellek kartlarını sergilemekte. Yanımızda Multimedia'nın pazarlama müdürü Şahabettin Bey var. Kendisinden Toshiba ürünleri hakkında bilgiler alacağız. Şahabettin Bey merhaba.
Merhaba.
Burada oldukça güzel bir standınız var. Ürünlerinizi sergiliyorsunuz. Bize Toshiba hakkında ve Multimedia'nın Toshiba ilişkisi hakkında bilgiler verebilir misiniz?
Tabii. Multimedya bilgisayar Toshiba'nın hafıza kartlarında ve USB belleklerinde distribütörlüğünü yapmakta. Sorumlu olduğumuz bölge Türkiye, Yunanistan ve Balkanlar. Bir de Dubai üzerinden Orta Doğu ve Kuzey Afrika.
Yunanistan dediniz. Normalde Türkiye'den Avrupa ülkelerine satış pek yapılmaz. Bu firmaların yapısında yoktur. Yunanistan işi nasıl oldu?
Toshiba'nın biz 3 yıl önce distribütörlüğünü aldığımızda dar bir pazar payı vardı. Toshiba aslında bu işin mucidi, chipsetinin mucidi olmasına rağmen retail markette çok yeniydi. Burada Türkiye'de sergilemiş olduğumuz performans bize bir Avrupa Birliği ülkesine satış yapma, orada şirket kurma şansını sağladı ve biz de bunu iyi değerlendirdik. Şu an orada bir şirketimiz var. Kendi ekibimizle birlikte oradaki retail markette yer alıyoruz.
Bugün Hannover'da olmanızın nedenlerinden bir tanesi de Yunanistan'daki şirket mi?
Hem Yunanistan'daki şirket hem de bizim uzun vadeli projelerimizden birisi de Almanya. Orayla ilgili bir takım feedbackler elde etmek, fırsatları görmek.
Yani yakın bir zamanda Multimedya'yı Almanya'da da satış yaparken görebilecek miyiz?
Çok mümkün. Üzerinde çalışmaktayız.
Bellek kartı konusu son günlerde oldukça popüler çünkü eskiden sadece kameralar ve fotoğraf makineleri için kullanılan hafıza kartları bugün cep telefonları ve birçok akıllı cihazda da ihtiyaç haline almış durumda. Biraz hafıza kartlarından ve gidişattan bahsedebilir misiniz? Teknoloji nereye doğru gidiyor?
Teknoloji SD kart yönünde devam ediyor. Yakın dönemde büyük üreticilerden bir tanesi de kompakt flash kart kullanımını SLR makinelerinde bıraktı ve SD kart teknolojisini desteklemeye sağladı. Ve bu sayede onlar da çok daha yüksek kapasiteleri, çok daha uygun fiyatlarda cihazlarıyla birlikte kullanılmasını sağlayacaklar. SD kartlar artık günümüzde sadece fotoğraf makinesi değil, sizin dediğiniz gibi ototeyplerinden MP4'lere, dijital çerçevelere, pek çok tüketici elektronik ürününe artık yedekleme ve data taşımada yardımcı olmakta.
Bugün kapasitelere baktığımızda 16 GB'lık ürünleri görebiliyoruz. Gelecekte kapasite artışı görecek miyiz?
Evet, şu an mevcut SD kartlar birliği'nin geliştirdiği SD High Capacity standardı 32 GB ile sınırlı. Artık bu kapasite standardı yeterli gelmiyor. O nedenle Toshiba SD Extended Capacity, burada bir modelini size sunmak istiyorum. Extended Capacity standardını üzerinde çalışmaktaydı. İlk 64 GB'lık ürünü çıkardı.
Uzun vade, yani 1 ya da 1,5 yıl içerisinde bu kapasitede 1 terabayt ve 2 terabayt sınırlarını mevcut formda, SD formunda görebileceğiz. Bu sayede çok daha büyük dataları yanımızda ve cihazlarımızın içerisinde taşıyabileceğiz. Bununla birlikte bütün bu SD kullanan cihazlarda SD Extended Capacity'yi okuyabilecek forma dönüşecekler. Bu yılın 3. çeyreğinde Full HD video kameralarda SD XC standardını okuyor olacak ve 64 GB ürünleri kullanmaya başlayacaklar.
1 TB ve 2 TB kapasite oldukça ciddi miktarlar ve yani masaüstü bilgisayarlarda bile çok rahat kullanabilir kullanıcılar bunları. İşletim sistemi kurulabilir, hatta birçok oyun ve program yeterli gelecektir. Okuma ve yazma hızında bir gelişme olacak mı?
Tabii. Data daha yüksek data taşıyabilme dosya boyutlarının ve toplu olarak aktarılan miktarı da arttırıyor. Bundan dolayı okuma hızmasının da artması gerekiyordu. Şu an SD Extended kapasitede 35 MB yazma, 60 MB okuma hızına sahibiz. Bugün pazarda görebileceğiniz standart USB belleklerde örneğin 6 MB civarında okuma hızları gözükebiliyor. Hafıza kartlarında da 20 işte 30 civarında gözüküyor. İki katına bir okuma hızı artacak ama en önemli faktör yazma hızının artması. Yazma hızları 10 MB, 20 MB civarında maksimum. Hele USB belleklerde 3 MB yazan ürünleri biz pazarda oldukça yaygın bir şekilde satıldığını görüyoruz. Bu standart ciddi derecede kapasite standartıyla birlikte yükselmiş olacak.
Hız konusunda ayrıca SD kartlar üzerinde class ifadesini görüyoruz. Bugün baktığımızda 3, 4, 6 şeklinde gidiyor. Bu class ifadesi nedir tam olarak?
SD Kartlar Birliği üreticilerin arasında daha önce yaşanmış olan bir takım sorunları ortadan kaldırmak için hızlar konusunda bir takım standartlar belirledi. Bunlara da hız sınıfları olarak tanımladı. Class 2, Class 4, Class 6 olarak 3 tane hız sınıfı belirledi bundan önceki dönemde. Ve bunları artık hafıza kartlarının üzerine yazılması zorunluluğunu getirdiler. Bu tüketiciye neyi bildiriyor? Class 2 demek minimum her türlü ortamda, her türlü koşulda minimum 2 megabayt saniyede yazmayı ve okumayı garanti eder anlamına geliyor. Class 4 4 MB, Class 6'da 6 MB. Bu 2, 4, 6'nın asıl açılımı budur. Tabii üreticiler rekabet nedeniyle bu konuda 2, 4, 6 ile kendilerini sınırlamadılar bazı üreticiler. Örneğin Toshiba'da Hız sınıfı burada belirtilir diğerlerinde olduğu gibi ama Class 4 olarak bu ürün sınıflandırılmış olsa da bu ürünün yazma hızı 10 MB, okuma hızı da 20 MB'a kadar çıkabilmekte. SLR makineler için de ayrı versiyonlar var. Bu hız sınıfları temelinde cihazların ihtiyacına göre belirlendi. Genel olarak herkesin kullandığı kompakt makine tabir ettiğimiz giriş seviyesi fotoğraf makinelerinde Class 2 hızı öneriliyor. Giriş seviyesi ve Full HD video kamera kullanıcıları için Class 4 hız sınıfını öneriyoruz. SLR, dijital SLR makine kullanıcıları için de Class 6 hızını öneriyoruz ve ürünler de bu şekilde sınıflandırılıp renklerine göre renklendirilmiş durumda. Örneğin bu bir Class 2 hafıza kartıdır. 6 MB yazar, 20 MB okur. Bu sınıf ise Class 4'tür. High Speed serisi diye geçer. 10 MB, 20 MB okuma yazma hızları. Bu ürün ise dijital SLR makineler içindir ve kutuların üzerinde de bu belirtiliyor. Kullanıcıların bunları mutlaka cihazlarıyla birlikte kullanmadan önce satın alırken mutlaka kontrol etmesi gerekiyor. Aksi takdirde sorunu cihazlarında ararlar ya da cihazlarından istedikleri verimliliği alamazlar. Bu ürün de Class 6 olarak sınıflandırılmış, renklendirilmiş. Bütün bunlar bir şekilde tüketicinin dikkatini çekmek için bu nedenle yapılmış ve üzerine de okuma yazma hızı yazar. Bizim bütün hafıza kartlarımız, SD kartlarımız 20 MB okumayı garanti eder. Yazma hızlarımız kullanılacak cihazlara göre 6, 10 ve 20 olarak değişmektedir. Tabii şimdi bu 2-3 yıl öncesinde gerçekleştirilmiş bir sınıflandırma ve bu sınıflandırma yapılırken ileride duyulacak ihtiyaca göre yeni sınıfların belirtileceği, tanımlanacağı belirtilmişti. Bu yakın dönemde çıkan yeni nesil SLR makineler daha yüksek hızlı hafıza kartlarına ihtiyaç duyuyor. Çünkü 18 megapiksellik cihazlar var. Full HD kaydı yapabilen SLR makineler var. 18 megapikseli otomatik shooting'de düşündüğünüz zaman seri çekimde çok büyük bir datanın hafıza kartına saniye içerisinde yazılması gerekiyor. Bu durumda mevcut Class 6 sınıfı yeni, çok yeni nesil kartlar için, cihazlar için yeterli gelmediğinden Class 10 sınıfı tanımlandı direkt olarak ve önümüzdeki dönem içerisinde Toshiba'da Class 10 sınıfında SD kartları satışa sunacak en yeni nesil SLR kullanıcıları için. Akabinde de Full HD kamera kullanıcıları SD Extended Capacity kullanmaya başlayacak.
Şimdi burada bahsettiğiniz hani kullanıcılar fotoğraf makinesi, hafıza kartı satın alırken en azından şuradaki logolara ve renklere dikkat etsinler diye. Kullanıcının dikkat etmesi gereken başka özellikler var mı bir hafıza kartı seçerken?
Garanti süresine dikkat etmeliler çünkü garantisi uzun süre kullanacakları cihazlarla birlikte bu ürünleri kullanacaklar. Garanti süresi ne kadar uzun olursa o kadar daha az başları ağrır.
Toshiba'nın ürünlerine ne kadar garanti söz konusu?
Toshiba'nın vermiş olduğu direkt garantisi 5 yıldır. Biz de bu garantiyi Türkiye'de yasalar 2 yıldır ama 5 yıl olarak uyguluyoruz. Ürünlerimizin üzerinde de Premium Quality logosu, 5 yıl Premium Quality logosu sergilenmekte.
Ayrıca hafıza kartında önemli olan bir diğer konu da bildiğiniz gibi artık dünya kötü bir hal almış durumda ticaret. Birçok ürünün sahtesini kullanıcılar orijinalmiş gibi aynı fiyatlardan satabiliyorlar. Özellikle bunu hafıza kartlarında çok görüyoruz çünkü kopyalanması biraz daha kolay ürünler herhalde. Hani yapıları küçük, üretim yerleri daha belirli. Toshiba ürünlerinde sahtecilik ne durumda?
Toshiba'nın dağıtım kanalı çok daha diğer markalardan farklı bir yapıya sahip. Belli bölgelerin belli yetkili distribütörleri var. Belli güçteki firmalarla işbirliği kuruyorlar ve çok uzun süreli işbirlikleri kuruyorlar. Ve ambalajları sattıkları bölgelere göre farklılaştırıyorlar. Örneğin bizim sergilediğimiz ürünlerin hepsi Avrupa ambalajıdır. Bu ürün uzak doğuya gittiğinde hemen kendisini belli ediyor. Bu açıdan da dağıtım kanalı yapısı açısından da çok daha stabil bir mantalitesi olan bir firma Japonlar. Çok daha farklı yaklaşıyorlar. Bu da hem iş ortaklarımızı hem bizi koruyor.
Yani kullanıcı bellek kartını alırken ambalajına baksa ve bilindik bir mağazadan satın alsa herhalde tamamıyla güven altında oluyor.
Tabii aynı zamanda Türkiye'de garanti belgelerimiz oluyor üzerlerinde ve içerisinde Türkçe kullanma kılavuzlarımız çıkıyor. Bunların olup olmaması onları koruyacaktır. Kullanma kılavuzu vesaire fabrika içerisinde yapılan işlemler haricen yapılması mümkün değil. Garanti belgeleri de Türkiye'de yapılıyor. Bütün bunlara multimedyanın garanti belgesinin olduğunu kontrol etmeleri yeterli olacaktır.
Umarız sahte bir ürüne yakalanmazlar ama bunlara dikkat ederlerse tabii onlar için çok daha iyi olur. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Oldukça zevkli bir sohbetti. Hannover 2010 turunda multimedya standındaydık. Toshiba'nın bellek kartları hakkında bilgi aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.